Hocam ben başlarda sesinizi ve direktiflerinizi net alamadığım için ve ona odaklandım aslında. Hani olayın içine çok giremedim ilk başlarda. Hani sonradan sonradan biraz daha oldu ama yani çok çok böyle içine giremedim. Yani o şeyden dolayı sizi anlamaya odaklandım sadece.
Yani benim ses açısından, direktifler açısından bir problem olmadı. Alabildim net bir şekilde de. Yani ilk sefer olduğu için hani çok da farkına varamadım açıkçası ama şu an hani rahat hissediyorum kendimi. Belki de günün yorgunluğu çıktı, bilmiyorum hani. Karanlık bir ortamdayım zaten.
Bu sefer daha iyiydi birincisinde. Yalnız öyle bir şey oldu ki kendim birazcık güldüm. O kadar hipnoz olmuş ki bilgisayara bile gitmiş yani hipnozda. Baktım bilgisayar yok.
Bilgisayar da mı uyumuş?
<laughs>
Cüzdan yerinde mi Filiz Hanım?
Evet, bilmiyorum ya.
Ramazan Bey.
Diyorum ki ses gelmiyor, şey gitti. Ben oraya öyle gitmişim ki böyle bilgisayar kapandığını bile anlamamışım yani.
Ne güzel.
Hipnotize olduk. Ki kuşlarımızın sayesinde bir anda çıkmak zorunda kaldık ama gene de uyanmamaya çalıştık.
Evet.
Güzel bir akşam.
Olsun.
Çok teşekkür ederim hepinize hani bu konuyla alakalı programlarınız için.
Güzel. Kalsın.
Her zaman sizinleyiz.
Ben Melike Saklangıç sayesinde daha önce 15 gün önce söylemişti, katılamamıştım. İlk defa katıldım.
Evet.
Başta gerçekten ses çok kısık geldi. Ondan sonra odaklanmaya çalıştım ama daha sonrasında uyudum galiba ama son uyandığımda gözümden yaş aktı şekilde, yani gözüm yaşlıydı uyandığımda.
Hı hı.
Gözlerim ıslaktı yani.
Öncelikle merhaba.
Anladım.
Her şey için çok teşekkür ederim. Ya böyle duygularım o kadar ilk başta ben de anlayamadım. Hani sesten dolayı. Ama bir ara böyle artık bitsin, uyanalım. Kalp çarpıntım arttı. Bir ağlama hissi geldi. Gözümden yaş geldi. Ya bir an önce hani bitsin artık dedim. Sonra işte o meleklerin gelmesiyle o işte meleğin bardağı bir şeyleri boşaltmasıyla biraz rahatladım.
Hayata döneyim.
Ama ben bu sefer böyle bir ağlamaklı geçirdim geçen seferkine göre. Böyleydim.
Evet. Ben de aynı şeyi yaşadım.
Doğru, iyi bir şey mi?
Evet.
Affedersiniz, benim de gözümden yaş geldi ama Şey nasıl desem, uyandığımda bir rahatla, yani ben daha aksine rahat uyandım. Acaba ben gerçekten de uyudum mu? Çünkü bir müddet sonra sizin ne müziği duydum, ne sizin sesinizi duydum, hiçbir şey duymadım yani.
Ya benim bu ikinci katılımım, ilk katılımda sanki daha adapte olmuştum ama buradan hani bu katılımda sanki seslerden ilk başta bir toplayamadım kendimi ama sona doğru bir rahatlama hissi geldi bana da, hani benim de gözümden yaş geldi uyanırken ve bir gülümsemeyle ben de uyandım.
Evet.
Çok etkilendim. Hatta bir ara oğlum kapıyı açmış, onu falan hiç duymamışım. Çok güzeldi ya. Çok yani çok güzel bir rahatlama hissettim.
Süper, süper, süper.
Teşekkür ederim Ahmet Hocam.
Süper şifa.
O müziğin ritmiyle, o uyum, ahenk, yani ben tamamıyla içindeydim bu akşam.
Tamam.
Çok güzel oldu. Ama kulaklık çok büyük bir önem taşıyor.
Çok güzel. Süper.
Bunu çok daha iyi algıladım. Çok teşekkür ediyoruz hocama.
Evet. Şifa olsun. Evet.
Çok teşekkür.
Biz de teşekkür ederiz sizinle beraber.
Ben bu akşam Melahat sağ olsun beni akşam için davet ettiğinde kendisine şey dedim, yani ben çok fazla giremiyorum, çok beceremedim sanki, istersen katılmayın falan demiştim. O da bunun biraz tecrübeyle öğrenileceğini, hani her seferinde birazcık daha ilerleme kaydedileceğini söyledi sağ olsun. Geçen sefere göre daha iyiydi. Ben şey yapamıyorum yalnız, o görselleri <laughs> kafamda canlandıramıyorum da. Ama o vücuttaki ayak ucuna kadar olan, tırnak ucuna kadar olan karıncalanma şeyini hissettim yani kesinlikle. Ay, çıkmadım, açmadım gözümü kesinlikle ama hani o canlandırma kısmını çok şey yapamıyorum, yapamadım.
Olsun.
Sesler dediğim gibi çok net gelmedi ama yine de koparmadım kendimi. Güzeldi.
Herkese iyi akşamlar. Ben birkaç kez deneyimlediğim için çok gürültülü bir ortamdaydım aslında ama kulaklıklarımı takınca tamamen işin içindeydim.
Tamam.
Ama yalnız ben şunu söylemek istiyorum. Ben birkaç seferdir hazırlıklı bekliyorum. Tansiyonum biraz yüksek benim. 2 ay önce bir pik yaptı. Doktorlar falan düşüremiyor şu anda. Geçen hipnoz olduğumuzda da hemen bitiriminde tansiyonumu ölçmüştüm 12.8.
Hı hı.
<laughs> Bugün de hemen ölçtüm, hemen kamerayı kapatıp bugün de 12.8 çıktı. Çok süper bir şekilde.
Ya
<laughs> Evet.
şifa olsun.
İlaç kullanıyorum, ürün kullanıyorum ama şu ana kadar hiç düşürememiştik.
Çok güzel.
İkidir hipnozdan sonra 12.8 devam ediyor çok şükür. <laughs>
Ama gerçekten kulaklık çok işe yarıyor.
Hı hı.
Kulaklıkla girilmeli.
Biz evet davet ettiğimiz arkadaşlarımızı da bunu hatırlatalım.
Yani çok güzeldi.
Tamam.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Benim de avuç içlerim uyuştu. Yani karıncalanma değil de nasıl diyeyim, böyle hani bir elektrik akımı gibi avuç içlerinde onu hissettim.
Hmm, çok güzel.